Şu sofrayı kuranları, hizmeti verenleri, afiyetle yiyenleri, iftar edenleri, sana kul olanları iki cihanda aziz eyle Allah'ım.
Yüce Rabbime şükürler olsun ki bu gök kubbenin altında bu güzel sofraları kurduğumuz için.
Gönül sofraları milletimizin birlik ve beraberliği açısından çok önemli bir organizasyon. Aynı binalarda komşular dahi artık birbirini tanımadığı dönemde geziyoruz. Gönül sofralarında herkes birbiriyle bir araya gelebiliyor. Herkes birbirine hal hatır sorabiliyor. O yüzden benden sonra da bu organizasyonlara devam ettiren Hüseyin Başkanıma şükranlarımı sunuyorum. Şimdiden her birinize hayırlı bayramlar diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Ramazanınız mübarek olsun.
Hüseyin Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Herkesin buradan Ramazan'ını kutlarım.
Çok güzel yemekleri de çok beğendik. Hüseyin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun.
İnsanlar birbiriyle gayet iç içe, sıcak bir ortam var.
Çok güzel, çok samimi.
Komşularımızla keyifli bir akşam geçirdik.
Herkes birbirinin hatırını sordu. Gayet hoştu.
Vallahi yemekleri çok beğendim.
Birlik beraberlik içinde olmamız çok iyiydi.
Aynı yemekler evimde de vardı ama eve bıraktım, koşa koşa geldim.
Allah kabul etsin diyorum.
Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Allah başkanımızdan razı olsun.